Aa, oğlum hadi kalk.
Tamam anne, kalkıyorum.
Dur şu lambayı da açayım. Ah tamam.
Üstümü değiştireyim şurada. Anne gider misin, bakma bana.
Tamam dişlerini falan fırçalamayı unutma. Ben kahvaltıyı hazırlıyorum.
Tamam anne.
Ay. Ay bu kim?
Şu üniformamı giyeyim de okula gideyim.
Ay neyse. Herhalde temizlikçi falan geldi. Şöyle yapalım şunları da. Heh. Kahvaltıyı da hazırla. Oğlum hadi gel aşağı.
Tamam geliyorum anne.
Gel. Heh. Hadi yiyelim. Yam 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 yam. Heh. Oğlum neredesin?
Efendim anne, çantamı hazırlıyorum.
Çantanı mı almaya gittin? Ha, ben de buradaymışsın. Afiyet olsun oğlum. Ben de mutfağı toparlayayım.
Teşekkürler anne.
Okul servisin gelmiş, koş.
Tamam anne.
Koş koş.
Anne kapıyı açar mısın kilitli?
Çık çık çık. Evet. Açtım hadi. Koş.
Giremiyorum.
Hadi. Koş. Hadi.
Durdum.
Ay.
Durdum.
Ben de şu mutfağı toparlayayım. Dur. Heh. Görüşürüz.
Görüşürüz anne.
Bay bay oğlum.
Bay bay.
Bu hizmetçi yine burada geziyor ya. Hadi bay. Gittim. Neyse. Hı. Şöyle. Ben de mutfağı toparlayayım biraz. Sonra dizimi açarım falan. İyi.
He şimdi geldim ya, çok geç oldu. Hemen gitmem lazım, hoca kıymasın. Anne.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk. Hoş bulduk öğretmenim.
Bugün sizlerle birlikte sınav yapacağız.
Ya gene mi sınav ya?
Yine mi sınav diyenleri duyuyorum. Hemen şuradan sınav kağıtlarımı alayım. Heh. Al Adem.
Öğretmenim verir misiniz?
Al Adem. Heh. Tamam. Süreniz 10 dakika. Kopya çekmek yasak.
Zorlanıyorum gittikçe.
Kopyayı çekeyim şuradan. Şunu buldum. İyi, şuradan da çekeyim.
Adem,
Ne oldu öğretmenim?
sen kopya mı çekiyorsun?
Yok öğretmenim, çekmiyorum ya.
Hayır Adem. Hemen disipline. Hemen hocanın yanına koş.
<laughs> Ağlayarak gidiyormuşum.
Koş. Hadi koş. Allah Allah. Of.
<laughs> Müdürüm, ben sınavda kopya çekmedim.
Ama çektin diyorlar.
Öğretmenim yalan atıyorlar ya.
Hoca yalan atar mı hiç? Hı?
Müdürüm lütfen çivi vermeyin.
Anneni babanı arayacağım şimdi. Hemen. Şurada bir tane şey telefonum olacaktı ya. Heh, telefonu buldum. Şöyle. Adem oturur musun lütfen? Ha ha. Aha buldum. Numarasını şöyle bakayım. Ha. Alo. Alo.
Efendim? Ne oldu müdür bey?
Adem'in babasısınız değil mi?
Evet.
Adem sınavda kopya çekti. Müsaitseniz gelebilir misiniz?
Tamam. Tamam yani gelebilirim.
Hemen geliyorsunuz değil mi bugün?
Aynen müsaitim.
Tamam. Bekliyoruz seni. Bay bay. Hı. Tamam.
Videoyu durdur.
Ha. Adem annen babanı aradı. Birazdan geleceklermiş. Sen de nerede? Bekleme odasında bekle.
Öğretmenim ben kopya çekmiyorum ya.
Ama öyle diyor. Öyleydi gördüm. Hadi annenin babanı arayacaklar zaten. Neyse ben de şuradan gideyim. Test sonuçlarını şey yapacağım. Buradan ayrılma.
Tırrrr.
Ah telefon çalıyor. Şurada konuşayım bari.
Tırrrr. Tık tık tık.
Girin.
Merhaba, ben Adem'in babasıyım.
Heh, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Polis misiniz siz?
Aynen biz polisiz.
Adem sınavda kopya çektiğini gördüm. O yüzden ona disiplin vermek istiyorum. Okuldan tam 10 günlüğüne atılıyor. Yani bir hafta çünkü bu şeyler kaliteleri biraz yüksek.
Yani ama ben size binler tonlar para versem.
Para kabul etmiyoruz.
Tamam. O zaman hadi bay bay.
Tamam.
Kağıdı alayım. Disiplin kağıdını.
Disiplin kağıdını hemen vereyim.
Heh, alın.
Teşekkürler. Hadi bay bay.
Hadi.
Giderken kızım.
Oğlunuzu almayı unutmayın. Eve götürün oğlunuzu.
Tamam. Hadi bay bay.
Hadi bay bay. Of, ne çocuklar var ya. Babası da polismiş. Disiplinli değil ya. Heh. Müge Anlı bitti nedense. Şimdi haber izleyelim. En sevdiğim kahve de var.
Hadi anne ya, kapıyı aç.
Annem ne? Oğlum bu saatte okula niye geliyorsun? Ay, okuldan eve geliyorsun. Karıştırmışım. Dur kapıyı açayım. Çık çık çık. Ne oldu oğlum? Niye ağlıyorsun?
Aç aç kapıyı. Anne, öğretmen sınavda bana kopya çektim diyor, yalan atıyor. Ben kopya çekmedim.
Niye o zaman eve geliyorsun bu saatte? Ne oldu ki?
Disiplin verdi bana bir hafta.
Ne? Bunu babam duyarsa beni ne yapar biliyor musun sen?
Babamın haberi var zaten.
Of of. Geç ödevini çalış. Of. Neden böyle oluyor ya? Neyse biraz hocayla da konuşurum yarın sabah. Bir saat geçti ya. Bu adam niye hiç sesi gelmiyor? Allah Allah. Ah, ah, ah. Giremiyorum. Ah, ah. Adem! Tık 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 tık. Adem! Aç kapıyı. Uf! Adem! Of, aşağı ineyim bari. Hı hı. Uf. Şuradan mı baksam acaba? Hı. Adem? Adem. Sokakta yok. Allah'ım. Yani atladıysa. Ay, yine kapıyı zorlayayım. Adem tık tık tık. Ah, açılmıyor. Ah, ah, oh, oh, kapıyı kırdım. Neyse. Lamba da kapalı.
Sonunda kaçtım.
Allah Allah, nerede? Ay, nerede bu oğlan? Polis arayayım bari. Hı.
Gitmem lazım buradan. Ha? Bu kim?
Bana para verin. Çok para şeyim, fakirim. Lütfen bana bir TL verin.
Nereden geliyor? Ha, elimde kalan kuruşları vereyim. Ay.
Yok. Seninle bir karşılık yapalım. Annen yok mu? Baban yok mu?
Annem babam yok.
O zaman gel, sen benim çocuğum ol.
Bir daha öyle vermem ben ha.
Tamam.
Olur.
<laughs> Bak bu benim evim. Biraz temiz olmasa da benim evim sayılıyor. Hadi in.
Ne güzel.
İn.
Ah.
Bak bu senin evin. Ama sen böyle para isteyemezsin ki. Hadi bak içeride pis pis elbiseler var. Onları giy. Ama o temizleri de bir poşet vereyim sana. Poşet dolapta var. Onunla kaldırırsın. Hı.
Tamam.
Uf, televizyonda çalışmıyor ki ya. Bir türlü milyoner olmamız lazım. Uf. Hı. Bir saat oldu. Bu çocuk ne yapıyor acaba? Oğlum. Oğlum ne yapıyorsun?
Anne saçımı yapıyorum, gelme.
Ya ben tarak almayı unutma. Uf, bugün sular geldi mi? Ay dur. Bakayım.
Bence geldi ya. Anne.
Oğlum.
Oldu mu anne?
Oldu. Hadi dur dur. Açık mı dur. Heh, su varmış. Bari şansına. Hadi duşa gir sen. Of, fatura geldi mi acaba? Faturası. Aa, şöyle bir not var. Burası sizin eviniz olmuştur. Artık istediğinizi yapabilirsiniz. Bu fakir eviyle uğraşmak istemiyorum. Benim de bir oğlum oldu. Onunla ilgilenmekten, iş güçten bile yıkayamıyorum. Çocuklarıma bakamıyordum. Sonunda zengin oldum.
Anne. Anne.
Aa, bu kim acaba? Neyse şu notu geri koyayım. Of.
Anne.
Efendim oğlum.
Sular kesildi.
Ah yine mi? Çık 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 çık. Of. Elimi çık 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 çık. Oğlum bir tane kadın vardı benim. Ev sahibiydi. Adı da İnci. Onu evi bana yaptı. Çok mutluyum. İş güçten oğluna bakamıyormuş o yüzden.
Evet. Annem.
Ne?
Anne.
Efendim?
Ya biraz baş...
Hadi gel dilenmeye gidelim. Ay.
Tamam.
Gel kucağıma gel. Dur. Hadi gel sokağa gidelim. Gel hadi.
Anne kapıyı açamıyorum.
Üf, tamam gel.
Ah anne ne vuruyorsun, uçtum.
Hadi. Neyse Adem yarın yaparız. Hadi bye.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın. Sizin için böyle bir video çekmeye karar verdik. Teşekkürler. Bye bye.